Evet, geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan'la bir polemiğiniz vardı. O süreçte bir dava açıldı mı ya da siz bir dava açtınız mı Sayın Süleyman Soylu'yla? Orada son durum nedir acaba? Sizde açılan bir dava var mı?
Doğrusu bana açılan bir dava var. Cumhuriyet Başsavcısı tarafından Süleyman Soylu'yu tehdit etmişim. Tehdit etmek için de İçişleri Bakanlığı'na yürüdüğüm zaman Süleyman sen bir kriminalsin, son duyduğun şey teslim ol Süleyman olacak demişim. Bu cümleyi bir tehdit cümlesi olarak nitelendirmiş savcı. Teslim ol ifadesini bir tek polis ve jandarma kullanır. Benim kullandığım ifade bir tehdit ifadesi değil, polis ve jandarmanın görevini yapacağı ifadesidir. Bundan dolayı fezleke hazırlamışlar ama aynı Süleyman'ın ilgili hayvandan daha aşağı olduğumu ifade eden açıklamasını ise savcılık biliyorsunuz hakaret olarak kabul etmedi ve bir tahkikat falan da başlatmadı. Ayrıca Süleyman Soylu'nun benimle ilgili söylemiş olduğu sözde profesör ve gibi ve başka küfürleri de hem birinci mahkeme hem istinaf mahkemesi küfür olarak kabul etmeyince ben de bir tweet attım ve Süleyman'ın bana söylediklerinin tamamını tweette Süleyman Soylu'ya, ondan sonra da mahkemelere çağrı yaptım. Hadi şimdi siz bana bunlardan dolayı bir dava açın diye bekliyorum.
Evet, bir tane fezleke var yani hazırlanmış sizin hakkınızda şu anda o süreçten dolayı.
Evet, Süleyman Soylu'dan dolayı bir fezleke var. Bir fezlekede Libya'da şehit olan MİT görevlilerine başsağlığı dilediğim için şey yapılmıştı, açılmıştı. Onun açılmasında da bir başka siyasi partinin yargıya baskı yaptığı bilgileri geldi bana.
Evet. Ümit Bey, bundan bir yıl önce özellikle Mansur Yavaş ismi üstünde duruyordunuz. Hala o aynı noktada mısınız acaba? Mansur Yavaş eğer aday olursa siz de Zafer Partisi olarak bir destekleyecek misiniz? Kendi adayınızı çıkacak dediniz ama hala o noktada mısınız?
Hayır, Mansur Yavaş'ın aday olmayacağı %99.99 net olduğu için kendi adayımızı çıkartacağımızı açık rahat rahat söylüyoruz.
Evet.
Çünkü biz sonuna ilk Mansur Yavaş'tan biz olduk. Sonuna kadar da bunun arkasında durdum. Mansur Bey'le bu arada hiç görüşmedim. Mansur Bey de sağ olsun bu süreç içerisinde bana karşı en ufak bir nezaketsizlik ve nezaket göstermedi. Tamamen nötr kaldı. Ve Mansur Yavaş aday olursa biz hala destekleriz ama olmazsa o zaman adayımızı çıkartırız.
Evet. Bir yandan da özellikle İmamoğlu ile ilgili söylemleriniz vardı. Geçtiğimiz günlerde de İmamoğlu ile Meral
İmamoğlu ikinci Erdoğan'dır. CHP'deki Erdoğan'dır İmamoğlu.
Evet, orada sizce İmamoğlu aday olacak mı altılı masanın?
Bakın.
İyi Parti üstünden bir destek olduğunu dile getirmişsiniz. İyi Parti'ye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne genel müdürlük verildiğini söylüyorsunuz. Menfaat birliklerinden bahsediyorsunuz. Sizce altılı masanın adayı...
Ya ben söylemiyorum Kenan Bey, siz bilmiyor musunuz bunu yani? İyi Parti'nin, ya öyle söylüyorsunuz ki sanki siz bilmiyorsunuz, bunu yeni öğrendiniz. Ondan sonra Ümit Özdağ'ın bir iddiasıymış gibi yapıyorsunuz. Yapmayın Allah'ını seviyorsunuz siz. İyi bir gazetecisiniz yani. İstanbul Belediyesi ile İyi Parti arasındaki akçeli ilişkilerin ne olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Meral Akşener'in şeyle ilgili kullandığı, imam kullandığı nur yüzlü ifadeleri, ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'e benzetmesi, ne diyelim artık yani. Allah muhabbetlerini arttırsın. Ama İmamoğlu gerçekten nöbetçi büyükelçilerin Cumhurbaşkanı adayı, Türk milletinin Cumhurbaşkanı adayı değil. Bak, İmamoğlu'nun siyasette kutsalı yok. İmamoğlu Cengiz İnşaat'la da kucaklaşıyor. İmamoğlu HDP'lilerle de kucaklaşıyor. İmamoğlu ondan sonra Atatürk'le bir kahve içmeyi de çok isterdim diye reklam ajansı tarafından yazıldığı çok belli olan bir cümleyle insanların karşısına çıkıyor. Yeter, Türkiye'nin 20 yıllık Erdoğan macerasından sonra bir de İmamoğlu macerasına ihtiyacı yok.
Evet, bir yandan altılı masa bir aday çıkartacak. Siz bir aday çıkartacağınızı söylediniz. Bir yandan da HDP de bir birlik kurmuş vaziyette. Bir yanda da işte Devlet Bahçeli, MHP ve AK Parti iktidarı var. Sizce seçimle ilgili öngörünüz ne? Öncelikle onu sormak istiyorum acaba. Ne düşünüyorsunuz? Yani Erdoğan iktidarı sizce 2023'te bu yıl içerisinde Mayıs ayında yıkılır mı?
Yıkılır. Yıkılır. İkinci tura kalır ve yıkılır. Bakın mesela şöyle bir yaklaşım var. O çok yanlış bir yaklaşım. Ya bırakın birinci turda sadece Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı aday çıkartsınlar. Eğer böyle olursa birinci turda Erdoğan'ın alma ihtimali daha yüksektir. Ama birinci turda çoklu aday çıktığında ve bütün adaylar bütün güçleriyle çalıştıklarında göreceksiniz seçim ikinci tura kalacaktır. Diyebilirsiniz ki geçen seçimlerde iki tane aday vardı. Neden ikinci tura kalmadı? Çünkü Meral Akşener bütün gücüyle çalışmadı. Son bir ayda çalışmalarını durdurdu ve oylarının %16'ydı kampanya başladığı zaman oyları %7'ye kadar düşmesine müsaade etti. Meral Akşener partisinin aldığı oy kadar oy alsaydı o zaman ikinci tura kalıyordu seçimler.
Bilerek yapılmış bir şey mi var diyorsunuz orada?
Bilerek yapıldığını biliyorum artık.
Biraz daha açabilir misiniz? O tam olarak nedir Ümit Bey? Biraz böyle bir o söyleminizi nasıl yani bilerek biliyorsunuz?
Çok, çok net, şimdiye kadar açıklamamıştım ama bugün sizin yayınınızda açıklayayım. Meral Akşener'in siyasal kampanyasını yöneten yönetici, bütün kamuoyunun tanıdığı isim, seçimlerden bir ay önce Meral Akşener'in kendisini çağırıp Ankara'ya, Ankara'da genel merkezdeki odasında arka dinlenmeyen odaya götürüp Recep Tayyip'i, Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçiyoruz, bana gerekçesini sorma dediğini ben partiden ayrıldıktan sonra bana anlattı ve bunu kamuoyu önünde açıklarsanız inkar ederim dedi. Kamuoyunun tanıdığı bir isimdir kendisi. Fakat daha sonra bir başka iş adamı grubu içerisinde yine bu açıklamayı yaptı. Bir de şunu ekledi. Ben dedi bu açıklamayı Büyük Kulüp'te İstanbul'da seçimlerden 3 gün sonra yaptım ve Meral Akşener beni telefonla tehdit etti dedi. Onun için bunu kamuoyu önünde söylemem.
Kim bu isim?
Siz açıklarsanız ben de dedi yalanlarım bunu dedi.
Evet. Bu isim kim acaba Ümit Bey?
Korkuyorum, korkuyorum. Korkuyorum çünkü dedi.
Evet.
Meral Akşener kim olduğunu biliyor, ben de kim olduğunu biliyorum. Meral Akşener geçen seçimlerde 2018'de anlamını anlamadığımız şekilde kendi performansının, o zaman anlamıyorduk, kendi performansının çok altında bir performans çizdi. Seçimler başlarken %16, %17 barajındaydım Meral Akşener'in kişisel oyu. Ve Memleket Partisi Genel Başkanı o zaman aday olan Muharrem İnce ile bir toplantı yapmışlar. Muharrem İnce kendisine demiş ki abla %10 ay o al, bana yetiyor bu. Gerçekten Meral Akşener %10 alsaydı, yani İyi Parti kadar alsaydı ikinci tura kalıyordu seçimler.
İlginç. Bu iddianız çok konuşulacağı benziyor Ümit Bey.
Konuşulsun.
Evet. O ismi açıklamayacak mısınız?
Hayır, o ismi açıklamayacağım ama o isme buradan çağrı yapıyorum. Hiçbir şey yapamaz Meral Akşener sana. Hiçbir şey yapamaz. Bırak tehditlerini. Meral Akşener'in hiçbir tehdidinden korkma. Çık ve açıkla kardeşim. Türk halkına borçlusun, İyi Parti borçlusun bunu.
Evet. Bu 2018 seçimlerinde İyi Parti'nin kampanya direktörü olan bir isim mi? Anlattığınız kişi. Kampanyayı yöneten kişi mi?
Evet. İyi Parti'nin değil, doğrudan Meral Akşener'le çalışıyordu.
Doğrudan Meral Akşener'de.
Evet.
Önemli bir iddia Ümit Bey. Valla bir isim verirseniz sevinirim bu yayında ama vermem derseniz de çok ısrar etmeyeyim ben.
Hayır, vermem. Vermem. Ama kısa bir araştırmayla hepiniz bulursunuz. İyi Parti'ye, daha doğrusu Meral Akşener'e danışmanlık yapan, siyasi danışmanlık yapan, anket yapan kişi.